Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. 2018 yılında yapılan 8. sınıflar LGS sorularını çözeceğiz inşallah. Hemen birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Önce soru kökümüzü bir okuyalım. Bu metinden hareketle Halil Bey ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Burada ulaşılamaz ifadesi bizim için önemli arkadaşlar. Bakalım. Halil Bey hacca gitmek istiyordu. Gerekli birikimini yaptı. Tüm hazırlıklarını tamamladı ve hac başvurusunda bulundu. Bakın burada gerekli birikimini yapmış olması, tüm hazırlıklarını tamamlamış olması ve başvurusunu yapmış olması kendi üzerine düşen görevlerini yerine getirdiği anlamına gelir. Bir aksilik çıkmadan hac görevini yerine getirebilmek için dua etti. Bakın bu da Allah'a dayanmış olmasını bize göstermiş oluyor. Bir aksilik çıkmadan hac görevini yerine getirebilmesi için dua etmiş oluyor. Nihayet hac zamanı yaklaştı. Fakat elinde olmayan sağlık sorunları, burası bakın arkadaşlar dikkat edin. Elinde olmayan sağlık sorunları onun hacca gitmesine engel oldu. Halil Bey bu duruma çok üzülmesine rağmen bunda da bir hayır olduğunu düşünerek umutlarını bir sonraki yıla sakladı. Şimdi bakalım seçeneklerimize hangisine ulaşılamaz diyordu. Ulaşılamayanı bizim bulmuş olacağım arkadaşlar. İbadet etmeye önem vermektedir. İbadet etmeye önem verdiğini biz yukarıdaki metne ulaşıyoruz. Çünkü hacca gitmek istemiş olması dinin emirlerinden birisidir. İbadet yapmaya önem verdiğinin bir göstergesi olur arkadaşlar. Dolayısıyla biz buna ulaşabiliyoruz. Bu seçeneği biz eliyoruz arkadaşlar. Gücünün sınırlarını bilincindeydi. Arkadaşlar gücünün sınırlarını bilincindeydi ifadesiyle önceden sağlıklı iken, önceden sağlığı yerindeyken son zaman elinde olmayan sağlık sorunları nedeniyle gitmesine engel oldu demiş olmakla gücünün bilincinde olduğunun bize göstergesidir arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunu bu şekilde değerlendirmemiz gerekiyor ki buna biz ulaşabiliyoruz. Tevekkül sahibi bir insandı. Evet, neden tevekkül sahibi bir insan olduğunu ben anlıyorum. Şimdi yukarıda gerekli tüm birikimini yaptı, hazırlıklarını tamamladı, hac başvurusunu yaptı. Tüm bu durumların sonrasında her türlü hazırlıklarını yaptıktan sonra Allah'a dayandı, Allah'a dua etti. Bir aksi çıkartmaması için, yani çıkmaması için Allah'a dua etmiş olması. Dolayısıyla bunların her birisi onun tevekkül ehli bir insan olduğunu, tevekkül sahibi bir insan olduğunun göstergesidir arkadaşlar. D şıkkına bakalım. Hatalarını kadere yüklemektedir. Arkadaşlar burada herhangi bir hatadan da bahsedilmiyor. Suçlamış olduğu herhangi bir husustan da bahsedilmiyor. Dolayısıyla bizim aramış olduğumuz doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar.
Arkadaşlar ikinci soruya geldik. Bu ayette vurgulanan düşünce aşağıdakilerin hangisidir? Ben neyi bulacağım arkadaşlar? Vurgulanan düşünceyi bulacağım. Hangisidir diyor. Onu bulmuş olacağım arkadaşlar. Bakalım. Allah yolunda mallarını harcayanların örneği 7 başak bitiren bir tane gibidir. Her başakta 100 tane vardır. Allah dilediğine kat kat fazlasını verir. Şimdi burada Allah yolunda mallarını harcayanların mallarını bereketlendirdiği ile ilgili bir örnek görüyoruz arkadaşlar. Bakalım. Yapılan iyilikler fazlasıyla karşılık bulacaktır. Arkadaşlar bunun örneği 7 başak bitiren bir tane gibidir ki her başakta 100 tane vardır. Allah dilediğine kat kat fazlasını verir ifadesi bizim buradaki A seçeneğindeki verilen cümleyle örtüşüyor arkadaşlar. Dolayısıyla yapılan iyilikler fazlasıyla karşılık bulacaktır ifadesi vurgulanan temel düşünce olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bizim aramış olduğumuz doğru cevabımız budur arkadaşlar. Diğer seçeneklere de bir bakalım. İnsan maddi ve manevi yönden başkalarına ihtiyaç duyar. Arkadaşlar burada maddi ve manevi yönden başkalarına ihtiyaç duymakla alakalı herhangi bir bilgi veya da bununla ilgili bir çıkarım yapamayız arkadaşlar. Yardımlar insanları incitmeden yapılmalıdır. Arkadaşlar elbette bu insanlara incitmeden yapmak gerekir ama bu metinle alakalı olarak böyle bir çıkarım yapmamız mümkün değil. Yardımlaşma insan ilişkilerinin gelişmesine katkı sağlar. Elbette katkı sağlar ama metinle alakalı bir durum değildir arkadaşlar. Dolayısıyla bizim aramış olduğumuz doğru cevap A seçeneğinde verilmiştir. Arkadaşlar üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bu metinde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aşağıdaki özelliklerinden hangisine vurgu yapılmıştır? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hangi özelliğine vurgu yapıldığı bizden soruluyor. Metni okuyalım. Enes bin Malik Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi şu şekilde anlatmıştır. Resulullah bütün ashabı ile yakından ilgilenirdi. Bakın arkadaşlar, bütün ashabı ile yakından ilgilenirdi. Bu Peygamber Efendimizin insanlara değer verdiğini gösterir mi? Evet. Onun yanında kimse kendini kıymetsiz, onun yanında herkes kendini kıymetli hissederdi. Bakın bu da herkese değer verdiğini gösterir. Hediyeleşmeyi severdi. İnsanlara karşılıklı olarak hasta olanları ziyaret ederdi. Çocuklarıyla oynardı. Bakın buradaki önemli bir nokta hastayı ziyaret etmiş olmak ve çocuklara oynamış olmak. Kimsenin sözünü kesmez, konuşanın sözü bitmeden başını o kişiden çevirmezdi. Arkadaşlar buradaki örneklerin her birisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanlara değer verdiğini gösteren örnekler olarak görürüz. Seçeneklerimize bakalım. Bilgiye önem vermesi. Arkadaşlar yukarıdaki metinde bilgiyle alakalı bir husus yok. Böyle bir vurgu da yapılmamıştır. İnsanlara değer vermesi, evet arkadaşlar cevabımızı bulduk. Tam da düşündüğümüz gibi.
C'ye bakalım. Güvenilir bir insan olmasını. Arkadaşlar burada güvenilir olması özellikleriyle alakalı bir ifade verilmemiştir. Sabırlı ve cesaretli olmasıyla alakalı olarak da yani belki sabırlı olması, konuşanın sözünü bitmeden başını çevirmemiş olması sabırıyla alakalı olabilir ama diğer seçenekleri düşündüğünüz zaman arkadaşlar insanlara değer vermesi daha kapsayıcı bir ifadedir. Dolayısıyla B seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü soruya geldik. Soru kökümüze bakıyoruz. Din görevlisinin bu davranışı yukarıdaki hadislerden hangisinin mesajına örnek oluşturur? Yani burada bir davranış belirtiliyor ve aşağıda hadislerde verilmiş ve bu hadislerin hangisinin mesajına örnek oluşturur ifadesi soru olarak bize veriliyor. Metni okuyalım. Bir din görevlisi kötü alışkanlıklara bulunan çevresindeki gençlerle ilgilenerek onların bağımlılıktan kurtulmalarına yardımcı olmuştur. Kimle ilgileniyor din görevlisi? Gençlerle, etrafındaki hangi gençler arkadaşlar? Kötü alışkanlığa bulaşan gençler. Bağımlılık düzeyi yüksek olanlara tedaviye yönlendirmiş. Bakın burada kendisi ilgilenmiş, onları bir yere sevk etmiş. Nereye sevk etmiş? Tedaviye yönlendirmiş. Okulu bırakmış olanlardan bazılarının ise eğitim hayatına dönmelerini sağlamıştır. Yine kendisi bu gayretleriyle. Aileleriyle problem yaşayan gençlerin velileriyle iletişime geçerek bu süreçte çocuklarına destek olmalarını istemiştir. Bakın burada velilerle iletişime geçmiş olması önemli bir durum. Ayrıca gençleri sosyal aktivitelere yönlendirerek topluma kazandırılmasına etkili olmuştur. Bakalım. Hiçbir baba evladına güzel ahlaktan daha üstün bir miras bırakmamıştır. Arkadaşlar yukarıdaki anlatılan şey din görevlisinin yapmış olduğu işlerdir. Ama buradaki bir babanın evladıyla alakalı bir husustur. Dolayısıyla direkt bunu ilgilendiren bir mesaj değildir arkadaşlar. Ana babanın çocuklara olan vazifeleri onlara yüzmeyi, ok atmayı öğretmeleri ve helal yiyecekleri temin etmeleridir. Ki ana babanın görevleriyle alakalı bir hususta yukarıda bahsedilmemektedir arkadaşlar. C'ye bakalım. Sizden biriniz bir kötülük gördüğünde onu eliyle düzelsin. Buna gücü yetmiyorsa diliyle düzelsin. Arkadaşlar din görevlisinin yapmış olduğu bu davranış aşağıdaki hadislerin hangisinin mesajına örnek oluşturur dediğine göre arkadaşlar bizim buradaki C seçeneğindeki verilen ifade yani hadis-i şerif yukarıdaki din görevlisinin davranışlarıyla tam da örtüşmektedir. Çünkü görmüş olduğu bir kötülük var, bir olumsuz durum var. Bunu kendi eliyle yapabildiği kadar düzeltmeye çalışmış. Sonra aileleriyle görüşerek diliyle düzeltmeye çalışmıştır. Dolayısıyla bu onunla örtüşmektedir arkadaşlar. D'yi de okuyalım. Allah'a ve ahiret gününe inanan kişi akrabalarına ve akrabalarıyla iletişimini sürdürsün. Arkadaşlar burada akraba ilişkileriyle alakalı bir husus görülmemektedir. Dolayısıyla bizim aradığımız doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar 5. sorudayız. Bu bilgilerden hangilerine sadece, bakın burası önemli, altını çizmişler zaten, sadece vahiy yoluyla, arkadaşlar vahiy yoluyla ulaşılabilir. Bizim vahiy yoluyla ulaşabileceğimiz şeyler nelerdi? Vahiy yoluyla ulaşacağımız şeyler Beş duyu organlarımızla algılayamayacağımız hususları biz vahiye başvurmuş oluruz. Yani gaybe iman noktasıyla beş duyu organımızla algılayamayacağımız hususlar. Bakalım seçeneklere. Birinci cümlemizde ibadetin nasıl yapılacağı. Arkadaşlar ibadetlerin nasıl yapılacağı konusunda ibadetin bir kere nasıl ne olduğunu, nasıl yapılacağını elbette bunu biz Peygamber Efendimiz'den öğrenmiş oluyoruz. Kur'an'ın emirleri ve Peygamberimizin açıklamaları. Dolayısıyla bu Peygamber Efendimiz'in de sözleri ve onun konuşmuş olması ancak vahiydir esasına bağlı olarak ibadetin nasıl yapılacağını ben aynı şekilde Peygamber Efendimiz'den öğrenirim ki bu benim aradığım seçeneklerden birisidir. Nesnelerin sertliği ve yumuşaklığı. Hayır, bunda bir vahiy böyle bir şey gerek yok. Elinize dokunursunuz, anlarsınız. Ahiret hayatının nasıl olacağı. Elbette arkadaşlar ahiret hayatının nasıl olacağı ile ilgili ben bilgileri Kur'an bildirmezse, Peygamber Efendimiz bildirmezse ben bilemem. Dolayısıyla bu da aynı şekilde vahyin bilgisiyle ben ulaşabilirim. Bütünün parçasından büyük olduğu. Evet arkadaşlar, yani mesela bir ekmeği ikiye böldünüz. Bir bütün olarak bir ekmek yarım yarım olan ekmekten daha büyüktür ki bunu siz gözle görebilirsiniz, dokunarak bilebilirsiniz. Yani vahye gerek yoktur. Dolayısıyla 1 ve 3'ün olduğu seçeneğe bakıyorum arkadaşlar. A seçeneği. Dolayısıyla burayı yanlış oldu arkadaşlar. Şunu niye evet, oraya sıçradı. Evet, A seçeneği cevabımızdır. Altıncı soruya geldik. Bu metinde ihramın hangi yönü vurgulanmaktadır? Arkadaşlar ihram hac ibadetinde bizim yapmamız gereken hususlardan birisidir. Haccın farzlarından birisidir. Dolayısıyla öncelikle ihramı düşündüğünüz zaman dünyanın neresinden gelirseniz gelin sizin renginize, şeklinize, zenginliğinize, fakirliğinize ya da durumunuza bakmadan insanlara bir denge getirdiğini görüyoruz. Herkesin aynı şekilde kıyafet girmiş olması orada bir eşitliği, bir dengeyi bizim karşımıza çıkartmaktadır arkadaşlar. Bunu hatırlıyorsunuz. İhram konusu ya da hac konusunda bunu defalarca anlattık. Hac sembollerle dolu bir ibadettir. Dolayısıyla buradaki ihram olayı da Müslümanların arasında bir farkın olmayacağı, aralarındaki birlik, beraberlik, kardeşlik ve bir denge unsuru olarak da karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Bakalım metne. Haccın farzlarından biri de iki parça kumaştan oluşan ve hacıların örtündükleri ihramdır. Anladığım kadarıyla her insan kökeninin aynı olduğu gerçeğini hatırlanması ve herkesin eşit olduğunu zihninde tutulması için giyiliyor. Bakın arkadaşlar dediğim şey burada geliyor. Belki de böylece insanlığın eşitlik konusundaki ulaşılmaz düşü gerçekleşiyor. Buna göre bu ihramın en önemli anlamıdır. Hangi yönü vurgulanıyor diyor? İnsanlara sabır öğretmesi. Hayır. Buradaki Eşitlik konusu bakın buradaki vurgulanan noktalardandır. Sabırla alakalıdır. İnsanları hayra yönlendirmesi. Hayır arkadaşlar. Hayırla alakalı bir metinde göremiyoruz. Teslimiyetin sembolü olmuş olması. Burada elbette ihram aynı zamanda Allah'ın emrini yerine getirme anlamında bir teslimiyettir. Ama buradaki vurgulanan esas o değildir arkadaşlar. Ayrıştırıcı durumları ortadan kaldırmış olmasıdır ki bu bizim aradığımız cevaptır. Müslümanların arasındaki, insanlar arasındaki ayrıştırıcı unsurlar, yani renklerin ayrıştırıcılığı, zenginliklerin ayrıştırıcılığı, milliyetlerin ayrıştırıcılığı gibi hususları ortadan kaldırmış olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar 7. soruya geldik. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Aşağıda bakıyorum sorular var ve bu soruların cevapları metinde verilmiş anladığım kadarıyla. Bakalım, din insanlık tarihi boyunca daima var olmuş bir olgudur. Bakın arkadaşlar, insanlık tarihi boyunca daima var olmuş bir olgudur. Kutsal kitaplar, bilimsel araştırmalar ve arkeolojik kazılar tarihin her döneminde dinin var olduğunu ortaya koymuştur. Arkadaşlar şurası benim işime yarayabilir. Tarihin her döneminde dinin var olduğunu ortaya koymuştur. Ortaya koyan ne? Kutsal kitaplar, bilimsel araştırmalar ve arkeolojik kazılar, bunlar ortaya koymuş oluyor arkadaşlar. İnsanın yeme, içme, dinlenme, eğlenme gibi bedensel ihtiyaçları olduğu kadar sevme, sevilme, güvenme, sığınma ve inanma gibi ruhsal ihtiyaçlar da vardır. Arkadaşlar ruhsal ihtiyaçlardan bahsediyor. İnsan kendinden güçlü, yüce bir varlığa inanma ve ona sığınma ihtiyacı içerisinde yaratılmıştır. Şimdi sorulara bakalım arkadaşlar. Din evrensel midir? Arkadaşlar yukarıdaki metne insanlık tarihi boyunca var olmuş bir olgudur demiş olmasıyla alakalı evrensel olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu sorunun doğru cevabı, bu sorunun cevabı yukarıda var. Ben yok olanı arayacağım. Dinin emirleri nelerdir? Arkadaşlar burada dinin emirlerinden bahsedilmiyor. Dinin genel durumundan bahsediliyor. Dolayısıyla dinin emirleri nelerdir sorusunun cevabını ben burada bulamıyorum. Dolayısıyla benim aramış olduğum cevap budur diye düşünüyorum arkadaşlar. C'ye bakalım. Din insan için bir ihtiyaç mıdır? Arkadaşlar insan kendinden güçlü, yüce bir varlığa inanma ve ona sığınma ihtiyacı içinde yaratılmıştır ifadesiyle ihtiyaç mıdır sorusunun cevabını da ben yine bulmuş oluyorum. Dinin tarihi bir olgu olduğunun delilleri nelerdir? Kutsal kitaplar, bilimsel araştırmalar ve arkeolojik kazılar tarihin her döneminde dinin var olduğunu ortaya koymuştur ifadesiyle bu sorunun cevabını da ben yukarıda bulmuş oluyorum. Dolayısıyla dinin emirleri nelerdir sorusunun cevabı yukarıda geçmemektedir arkadaşlar.
Arkadaşlar 8. soruya geldik. Bu parçadan aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılamaz? Hangisi çıkarılamaz diyor. Bakalım. Geçirdiği kaza sonucu hastaneye kaldırılıp yoğun bakıma alınan ve Rus olduğu tahmin edilen felçli gence Gülsüm Kabadayı adlı bir vatandaş sahip çıktı. Bakın kaza yapıyor, Rus olduğu tahmin ediliyor, felçli oluyor ve bir vatandaşımız sahip çıkıyor. Bu sahipsiz gencin ölümüne kadar geçen yaklaşık 10 yıllık sürede bakımını üstlendi. Gülsüm Kabadayı çıktığı bir televizyon programında Rus muhabirin bu gencin bakımı için gerekli gücü nereden alıyorsunuz sorusuna Allah'ımdan, devletimden, doktorlarımdan ve tüm Türk annelerinden diyerek cevap verdi. Şimdi hangisi çıkarılamaz diyor. Arkadaşlar bakalım. Yardımlaşma fedakarlık içeren bir davranıştır. Arkadaşlar burada Gülsüm Hanım'ın yapmış olduğu bir fedakarlık mıdır? Elbette. Aynı zamanda yapmış olduğu bir yardımlaşma mıdır? Evet. Dolayısıyla fedakarlık içeren bir davranış ifadesi çıkarılabilir arkadaşlar. Allah inancı iyilik duygusunu güçlendirir. Burada zaten ifadesi geçiyor. Allah'ımdan, devletimden, doktorlarımdan ve Türk annelerinden bu desteği alıyorum diyerek iyilik duygusunu güçlendirmiş olduğunu ben burada görmüş oluyorum arkadaşlar. İyilik yapmak için zengin olmak gerekir. Arkadaşlar burada Gülsüm Hanım'ın fakir ya da zengin olduğuyla alakalı hiçbir bilgiye sahip değiliz. Belki çok zengin, belki çok fakir. Onu biz bilmiyoruz ama iyilik yapmak için zengin olmak gerekir ifadesi ya da böyle bir cümleyi ben metinden bulamıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. D'ye bakalım. İnsanlar başkalarının yardımına ihtiyaç duyuyorlar. Elbette ihtiyaç duyuyorlar. Mesela buradaki o kaza yapan Rus insan belki de zengin birisi. Onu biz bilemiyoruz ama başkalarının yardımına mutlaka muhtaç duyuyor. Biz de bu duruma düşmüş olabiliriz. Dolayısıyla her insana yardım ihtiyacı olduğu anda yardıma bizim koşmuş olmamız gerekmektedir arkadaşlar. Soruya dönersek arkadaşlar doğru cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar 9. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetlerde eleştirilen davranışlardan değildir? Bakın eleştirilen davranışlar, eleştirilen davranışlardan değildir. Bakalım ayetlere. İnsanlardan kimi var ki bilgisi, yol göstereni ve aydınlatıcı bir kitabı olmadan Allah yolunda Allah hakkında tartışır durur. Bilgisi olmadan Allah hakkında tartışmış olmayı burada eleştiriyor. Diğer ayete bakalım. Onların içerisinde bir de ümmiler var ki kitabı bilmezler. Bütün bildikleri bir takım kuruntulardır. Onlar sadece zanda bulunurlar. Yani kitabı bilmeden kuruntuları olanlar eleştirilmiş oluyor. Yani bilgisi olmadan. Şimdi bakalım. A seçeneğinde bilgi sahibi olmadan hüküm vermek. Arkadaşlar elbette burada Kimi vardır ki bilgisi, yol gösterici, aydınlatıcı bir kitap olmadan Allah hakkında tartışır. Burada bilgi sahibi olmadan hüküm vermiş olmak buradan çıkabilir. Yine aynı şekilde kitabı bilmezler. Bütün bildikleri bir takım kuruntulardır. Sadece zanda bulunurlar. Burada yine aynı şekilde bu ifade bunu içermektedir arkadaşlar. Eleştirilen husustur. Allah hakkında bilgisizce konuşmak. Evet, bu buradaki ilk bölümde Allah hakkında tartışır durur olmuş olması burada ifade ediliyor ve eleştirilen bir husus olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Delile dayanmadan bir düşünceyi ileriye sürmek. Arkadaşlar burada yine ümmiler var ki kitabı bilmezler. Bütün bildikleri bir takım kuruntulardır. Sadece zanda bulunurlar. Düşüncelerini ileri sürmüş olmak dolayısıyla bu bunu karşılamaktadır. D seçeneğine bakalım arkadaşlar. Kendi fikirlerini önemsiz görmek. Arkadaşlar kendi fikirleriyle alakalı bir ifade yukarıda geçmemekte. Onun önemli ya da önemsiz olmasıyla ilgili de bir ifade geçmemektedir. Dolayısıyla bizim aradığımız doğru cevabımız D seçeneğidir. Arkadaşlar 10. sorudayız. Bu hadiste öfkeyle ilgili aşağıdakilerin hangisi vurgulanmaktadır? Vurgulanan hususu bulacağım. Ne ile alakalı? Öfke ile ilgili. Güçlü kimse güreşte rakibini yenen değil, öfkelendiği zaman kendine hakim olabilen kimsedir. Burada vurgulanan nokta ne? Öfkelendiği zaman kendisine hakim olmak gerektiği. Vurgulanan temel nokta arkadaşlar. Bakalım. Kontrol altına alması gerektiği, öfkeyle ilgili öfkeye kontrol altına alması gerektiği. Evet, bu olabilir arkadaşlar. Diğer seçeneklere bir bakalım. İnsanın doğasında olduğu, burada insanın doğasında olduğu ile alakalı bir ifade verilmiyor dolayısıyla bunu çiziyoruz arkadaş. İlişkileri olumsuz etkiledi. Burada öfkeyle alakalı bir ilişkiden bahsedilmiyor arkadaşlar. Bunu da çiziyoruz. Sağlığa zarar verdiği, burada sağlıkla alakalı bir husus da bildirilmemektedir. Dolayısıyla arkadaşlar A seçeneği de daha belirgin olarak görüyoruz. Kontrol altına alınması gerektiği. Dolayısıyla öfkenin maksat güreşte rakibini yenmek değil, kendine sahip olmak, kendine hakim olmak olduğu vurgulanmış oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu soruyla da bir videomuzun sonuna geldik. Bitirirken bir cümlemizi daha okuyarak bitirelim diye düşünüyoruz. Başarının yolu konuşmayı bırakmak ve yapmaya başlamaktır. Üzerimize düşen görevi yapalım arkadaşlar. Hemen zaman kaybetmeden, çalışmamıza ara vermeden gayretimizi her geçen gün artırarak başarıya koşalım inşallah. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.